De oturun, düşünün, taşının diye sevgili tüketiciler, müşteriler ve özel müşteriler. Sizler için sunuyoruz efendim bunları, reklamlar. Allah razı olsun. Hemen yavaş yavaş kalkıyorum. Hafifçe, yavaşça kalkıyorum. Arkadaşlar sakin olun. Evet, seremonimizi yapalım. Bunun ne olduğunu hepiniz biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu bir alkış kutusu. Stüdyoda duruyor. Stüdyoda olmadığı zamanlar tiyatroda duruyor. Hani siz coşup evde ekranların başında bazı anlattıklarımız hoşunuza gidince helal olsun herife deyip alkışlıyorsunuz. Buradakiler alkışlıyorlar. Tiyatroda seyirci alkışlıyor. Ellerinizden böyle kelebek hareketleri yapıp sesler çıkarıyorsunuz ya. İşte ben o kelebekleri topluyorum topluyorum bu kutunun içine dolduruyorum. Sonra kutunun kapağını kapatıveriyorum. Program bitiyor. Herkes çekiyor gidiyor buradan. Ben boş stüdyoya geliyorum. Kutunun kapağını açıyorum. İçinden milyonlarca beyaz kelebek çıkıyor, uçuşmaya başlıyor. Yukarılara doğru gitmeye başlıyorlar. Gittikleri yukarıdaki uzak ülkelerde dünyada yapılan bütün canlı gösterileri izleyip onlardan olan haklarını, alkışlarını bekleyen eski ustalara gönderiyorum efendim. Ben sizin biriktirdiğim alkışlarınızı ve her gün programa çıkmadan ya da sahneye çıkmadan önce bugünkü alkışları filana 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 göndereceğim diye karar veriyorum. Bugünkü alkışlarınızı Samiye Hün hanımefendiye, Bediye Muahit hanımefendiye, Şaziye Moral hanımefendiye, Suzan Uslan hanımefendiye, Aziz Nesin Beyefendi'ye, Necip Fazıl Kısakürek Beyefendi'ye, Necati Cumalı Beyefendi'ye, Şükran Güngör Beyefendi'ye ve Nazım Hikmet Beyefendi'ye göndereceğim. Umarım kutuyu boş bırakmazsınız efendim. Helal. Evet. Devam edelim efendim kaldığımız yerden. Ben bendeniz, kulunuz, köleniz Ali Poyrazoğlu. Habertürk ekranında gölgede muhabbet ediyorum efendim sizlerle. Konuklarım, adını doğru söyleyeyim. Demin Ali Sayar dedim çünkü. Hemen e-mailler geldi, Ali Saydam'a Ali Sayar diyorsun diye. Kıyamet koptu. Ali Saydam'a Ali Sayar dedik. Ali Sayar da arkadaşımız. Ondan hiç benzeyen yanlarınızda yok yani. O yemekçi, Sen de kafanda pişiriyorsun, her şeyi sunuyorsun bize. İkiniz de bir şeyler sunuyorsunuz.
Ben de çok seviyorum ama.
Sen de pişiriyorsun ya, onu karıştırmayalım. Evet, Ali Saydam Beyefendi ve Şenay Gürler Hanımefendi konuşuyorduk efendim. Ali Saydam kitap yazdı, gündem başlattı. Tüketici, müşteri, özel müşteri derken alışveriş ilişkilerinde bunu özel hayatımızdaki ilişkilere de benzetiyor. Tüketiciyi bir gecelik aşklara şöyle içinden geçip unuttuğumuz ilişkilere, müşteriyi daha uzun süreli derin gönül ilişkilerine, çok çok özel müşteriyi de eh yani evlilik kısa süreli mi olur, uzun süreli mi olur? Müşteriyi niye kaybetmezsin, niye kaybedersin? Ha, burada anlatıyor müşteri niçin kaybedilir, eş nasıl kaybedilir? Eşle müşteri nasıl kaybedilir diyor. Şenay, sana soruyorum şimdi Ali'nin açtığı gündemden ilerleyebilmek için. Sen de bu şekilde bu gözden baktığın zaman nasıl görüyorsun? Bu sana bir pertavsız bir mercek, bir prizma görevi görüyor mu Ali'nin söyledikleri? Onun söylediklerinden yansıtıp yaşamına baktığın zaman ne geliyor aklına?
Şimdi kısacık konuştuk biz bu arada. Bana çok enteresan geldi söyledikleri. Ben hiçbir zaman böyle hani müşteri ya da işte özel müşteri ya da tüketici olarak bakmadım ilişkilere. Bir de şeyi söyleyeceğim. Her ilişkide değişmez mi? Gerçekten sizin deneyimleriniz doğrultusunda hani işte e, müşteri böyledir ve bu kadar sürer. Ya da işte özel müşteri bu kadardır, bu kadar sürer. Her ilişkide değişmez mi bu davranışlar? Mesela biraz önce dediniz ki ben oralardan gidiyorum. Hı. Hani e, işte en ufak bir yerde beğenmemeye başladıysa karşıdaki karşıdakini o ilişki bitmek üzeredir dediniz.
Evet.
Mesela bu kesin böyle midir?
Göstergelerden biridir. Evet, göstergelerden biridir. Yani sevmekle beğenmek arasındaki farkı fark edip ona göre ilişkiyi yönetmeyi başarmak gerekir.
Yani sevgi varsa bile
Sevgi varsa bile eğer beğenmeme başlıyorsa, birdenbire benim birazcık kilolu olduğumu e, fark ediyorsa e, karşımdaki, yani buna hemen dikkat etmem lazım.
artık o
Seninki de fark edilmeyecek gibi değil ki ama yani. Kardeşim ya, Allah Allah. Yani fark ediyor, sana da söylüyorsa bunu.